Ve Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un bizzat üzerinde durduğu taraftar bilet kullanımı konusunda flaş bir gelişme yaşandı. Ali Koç'un talimatı üzerine harekete geçen yetkililer amacına aykırı kullanım nedeniyle 601 taraftarın kombine biletini iptal edip kovdu. Amacına aykırı kullanım tespit edilen Fenerbahçeli taraftarlar neye uğradığını şaşırdı. Bu arada Fenerbahçeli milli futbolcu Serdar Dursun'a KV Mechelen talip oldu. Belçika ekibi milli futbolcuyu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Belçika'da küme düşme hattının 5 puan üzerinde bulunan Mechelen, Serdar Dursun'u sezon sonuna kadar kiralamak adına Fenerbahçe ile görüşmelere başladı. Sarı lacivertliler transfere sıcak bakarken deneyimli golcünün de ikna edilmesi durumunda transfer gerçekleşecek. Öte yandan Fenerbahçe'de geçtiğimiz günlerde bonservisi alınan Bruma ise kiralık olarak takımdan ayrılması söz konusu. Portekizli futbolcunun yeni adresi de netlik kazandı. Sezon başı yapılan Bruma transferi hayal kırıklığı oluşturduğu kesin. Büyük ümitlerle alınan futbolcu ligin ilk yarısında listeye dahil edilmedi ve formada giyemedi. Zorunlu satın alma opsiyonu da bu transfer döneminde kullanıldı. İyi para verildi. Futbolcu kiralık olarak bir takıma gidecek. Bu sayede tekrar futbola dönecek. Bruma'nın Karagümrük'e kiralık gitmesi beklenirken bu şekilde bonservisiyle satılması da kolaylaşacak.